Değerli dinleyenler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak bugünkü Nurdan Damlalar programına başlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Araf suresi yüz seksen sekizinci ayeti okuyacağız. Bu ayet-i kerime beşer, peygamber hangi vasıflara sahip olabilir? İlahi sıfatlar ve beşer konumlandırmasını ortaya koyuyor. Bakalım Allah Azze ve Celle ne beyan buyurmuş, hep birlikte görelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul de ki la emliku li nefsi nefsen ve la darra. De ki ey Muhammed, ben kendime bile yani bir fayda ve zarar verebilecek kudrette değilim. Bunun için söyletti Allah Azze ve Celle yüz seksen yedinci ayette kıyametle alakalı bilgiler vermişti. Kafirlerin tavırlarını eleştirmek kabilinden Allah Azze ve Celle böyle bir cümleyi kurduruyor. Onlar ne diyorlar? Hadi getir bakalım. Madem bizi tehdit ediyorsun, hadi bu azabı getir bakalım diye meydan okuması yapıyorlar. Allah da diyor ki peygamberine, yani Allah dilemediği sürece ben kendime bile fayda ve zarar veremem. Şimdi bizim İslam anlayışımızı bir burada gözden geçirelim bakalım, filtre edelim. Allah peygamberine ben kendime fayda bile veremem Allah dilemedikçe, zarar bile veremem Allah dilemedikçe dedirtiyor. Bizim Müslümanlığımızın içinde peygamberden daha donanımlı, insanlara fayda ve zarar temin etme kudretinde olduğu düşünülen insanlar, varlıklar var mı? Bir bakalım. Muskacılığından tutun, tarikatçılığına kadar olağanüstü yetkilerle donanmış insanların varlığı söz konusu bizim hayatımızda. Şöyle bir hikayenin anlatıldığı din İslam olabilir mi? Mesela mürit zina edecekmiş, tam kadınla yatağa girmiş, arasına böyle tak diye bir el düşmüş. Kadınla müridin arasına. Zinayı engellemiş yani. Sonradan öğreniliyor ki Şeyh Efendi o müridin zinasını böyle engellemiş. Haşa. Bak, bu bizim İslam anlayışımız içerisinde şeyh-mürid ilişkisi olduğunda normal kabul edilebilen bir düşünce. Ama Allah'ın dininde anormal bir düşünce. Ve bu kesinlikle şirk ve küfür. Çünkü bir beşeri insanlar, iki tane olay var. Bir, hem gaybi görüyor, gayipten haberdar o zat. İki, kötülüğü de engelliyor. Allah yapmaz bunu yani. Kul kötülük yapmayı dilemişse Allah engellemez. Çok özel bir yeri olması lazım o kulun ki Hazreti Yusuf gibi Allah ona bir bürhan göstersin, o da o kötülüğü yapmaktan vazgeçsin.
Muskacılar var. Muska yapıyorlar. O yaptıkları muska sizin hayatınızda haşa ilah görevi yapıyor. Sizin hayatınızı değiştiriveriyor. Nasıl bir güçse bu, o muskayı yapan zatın sizin üzerinizde mutasarrıf olmasını gerektiriyor. Allah ne dedirtti peygamberine? La emliku li nefsi nef'an ve la darra. Sizi bırakın, ben kendime bile fayda ve zarar veremem. Adam intihar etmek istiyor. Son anda bakıyorsunuz ölümünü engelleyecek bir şey gelişiyor. İşin aslına kalsaydı adam intihar etmek istedi, ölmesi lazımdı. Ama ölmüyor. Demek ki o anda Allah onun ölmesini dilememiş. Bizim İslam anlayışımızı Kur'an'a göre düzeltmemiz lazım. Efendim diyor, nazar etti diyor, tor top etti diyor. Haşa, haşa. Haset edebilir ama onun hasedi karşıdaki insanda mutlak surette netice verecek diye bir şey yok. Buna kezalik o kadar çok yanlış düşüncelerimiz var ki. Yatırlar var, türbeler var. İnsanlar oralara gitmek suretiyle Allah'tan istenecek şeyleri oradaki yatan zattan istiyorlar. Halbuki onlar birer mevta. Yani Allah'ın sevdiği kulları olabilirler. Niçin insanlar, bakın çok bamteli bir düşünce, gidip de peygamberlerin kabrinden, peygamberlerden bir şey istemezler de peygamberlerin dışında insanlar tarafından yüceltilmiş insanların kabrine gidip bir şey isterler. Çünkü genel anlam itibariyle o peygamberlerin dışındaki zatların güç sahibi olduğu düşüncesini körükleyen, pompalayan bir anlayış var. O anlayış onu devam ettirmeli ki oradan beslenen, çıkar sağlayan birileri yollarına devam edebilsinler. Çıkarlarını elde etmeye devam edebilsinler. Evet. De ki ey Muhammed, ben Allah dilemediği sürece kendi nefsime bile fayda ve zarar veremem. İlla maşallah. Ancak Allah'ın dilediği müstesna. Velev kuntu alemu. Eğer bilseydim el gaybe, gaybi bilseydim, lestekfertu minel hayr. Lehime olacak işleri yapardım. Yani gaybi bilecek bir insan, gelecekte şöyle bir olay olacak. O olay niçin olmuş? Şu, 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 şu olaylar gerçekleştiği için o olay olmuş. O olayların eğer menfaatine ve olduğu zaman iyi olacaksa olmasını, şartların daha da iyileşmesini sağlar. Ya da olumsuz bir olaysa ne yapar? O olumsuz ön şartları engeller, ortadan kaldırır. O kötü olayın oluşmasını engeller. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki eğer gaybi bilseydim, ileride bana ne olacağını bilseydim, o konuda özel çaba gösterirdim.
Lehime olacak şekilde olayları çevirirdim diyor. Bundan çok istifade ederdim. Hani şu meşhur bir film var, çatlak bir profesör var. Geleceğe Dönüş diye bir film var. Şu anki zaman diliminden geçmişe gitmek suretiyle geçmişte bazı şeyleri değiştirerek bugünkü zaman dilimine gelindiğinde yanlış gördükleri şeylerin düzeltilmiş olmasını sağlamaya çalışıyorlar. Orada bir genç delikanlı var. Gidiyor, annesiyle babası henüz evlenmemişler. Evdeki durumları biliyor ya hani. Onların ön şartlarını değiştirmek, düzeltmek suretiyle efendim kendisince kötü gördüğü şeyleri değiştirmiş oluyor. Bu mümkün mü? Değil tabii. Geleceğe dair iyi şeylerin olmasını istiyorsak standart belli. Bugün iyi yapacağız. Bugün yaşadıklarımızı iyi yapacağız. Hata etmişsek hatalarımızı telafi edecek düzeltmeler yapacağız. Çünkü biz biliyoruz ki yaşadığımız olayların da genetiği var. Bir davranışın genleri var. O davranışı yaptığınız zaman o genler neticeleri doğuruyor ve onun sonunda olması gereken müsbet ya da menfi ne varsa o oluşuyor. Genel anlamda. Cenab-ı Hakk'ın farklı dileyip değiştirmesi hariç. Ama genel anlamda bu oluyor. İyilik yapıyorsunuz. İyilik hep iyilik getiriyor. Şöyle bir şey anlatılır. Hazreti Ali bir adamla bir olay yaşıyor. Adam Hazreti Ali'ye kötülük yapıyor. Hazreti Ali adama diyor ki ya ben seni tanımıyorum. İyilik yapmadım ki sen bana kötülük yapasın diyor. Yani iyilik yap kötülük bul diye bir söz var ya bizde. Bu çok yanıltıcı bir cümle. Yani insanların iyilik yapmasını engelleyici bir cümle. Biz iyilik yapacağız. Karşı tarafın nasıl reaksiyon göstereceği kendi sütüne vicdanına kalmış. Biz iyilik yaptık, karşı taraf bize kötülük yaptı, o zaman başkalarına iyilik yapmamalıyız düşüncesinde olmayacağız. Hep iyilik yapacağız. Çünkü iyilik aslında baktığınızda mayası itibariyle iyilik doğurur. Diyelim ki karşıda bir tane genleri bozuk bir tip denk gelmiştir. İyilik yapmışsınızdır. Algısı farklı çalıştığı için kötülük reaksiyonu ortaya koymuştur. Bu herkesin aynısı olacağı anlamını taşımaz. Bu sebeple biz iyilik yapacağız ki iyilik bulalım. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki eğer ben gaybi bilseydim şöyle yapardım. Gelecekte e, lehime olacak şekilde bunları manipüle ederdim bugünden demeye getiriyor. Ve ma messeniye su'u in ene illa nezirun ve beşirun li kavmi yu'minun. Yani bu şeyi hayrı çoğaltırdım geleceğe dair ve ma messeniye su. Bana da kötülük dokunmazdı bu sebeple.
Yani önceden altyapısını oluşturduğum için gelecekte bana kötülük dokunmazdı buyuruyor. Şimdi bakalım Resulullah'ın hayatında yaşadıkları itibariyle nasıl kötülükler Resulullah'a dokunmuş. Mesela düşünün ki Uhud Savaşı olmuş. Resulullah'ın dişi kırılmış. Miğferinin halkası yüzüne batmış. O kadar çok yıpranmış ki o savaşta kaçıp mağaraya sığınma ihtiyacı duymuş. Resulullah'ın hanımı Hazreti Ayşe annemize iftira etmişler, zina etti diye. Bir aya yakın süre Medine bu zina iftirasıyla çalkalanmış. Keza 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 buna benzer olayları zikredin. Hanımları kazan kaldırmışlar. Biz de entari istiyoruz, takı takıştırmak istiyoruz demişler. Resulullah diyor ki eğer ben gaybi bilecek olsaydım önceden tedbirimi alırdım, bana da kötülük dokunmazdı diyor. İn ene illa nezirum ve beşir li kavmin yu'minun. Ben sadece iman etmiş kavmi uyarmak için görevlendirilmiş ve müjdelemek için gönderilmiş birisiyim. Şu bizim biraz önce anlattığımız şekilde insan olarak nerede durması gerektiğini bilmek suretiyle ki peygamberler gayipten haber vermek gibi bir niteliğe sahip olmadıkları için bu alanı da çokça kurcalamamışlar. Hatta insanların haklarında bu alanda çok fazla yanlış düşünceye sahip olmamaları için bu alanın üzerinde hep pas geçecek şekilde durmuşlar. Çünkü o zaman mesajın gerçek anlamı kayar. Allah realitik bir hayatın içinde din yaşanmasını istiyor. Ütopik bir hayatın içinde değil. Olağanüstülüklerin olduğu sürekli mucize, keramet gibi hallerin yaşandığı bir ortamda din istemiyor. Çünkü başkalarının inanmama mazereti olabilir. Düşünün ki peygamber olağanüstü vasıflara sahip. Hani melekleri niye peygamber yapmadığını Allah ifade etmek sadedinde ben de sizin gibi bir beşerim dedirtiyor ya peygamberine. İnsanlar şunu demesin, ya o melek zaten, biz onun gibi nasıl olalım demesinler diye. Peygamber de kendileri gibi meşakkatleri de yaşamış, kolaylıkları da yaşamış. Görüyorlar yani. Dolayısıyla Allah insanlara insani şartlarda yaşanabilecek bir din öneriyor. İnsanüstü vasıflar gerektirmiyor dini yaşamak için. Bu sebeple de Müslümanların dine bakışları beşeri düzeyde olmalı.
Allah bizden takatımızın üstünde bir beklenti içinde değil. Allah bizden yapabileceklerimizin, mümkünlerin yapılmasını istiyor. Onun için la yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Biz hiçbir kimseye taşıyamayacağı şeyi teklif etmeyiz buyuruyor Allah. Yani din sürekli sihirbazlar gibi birilerinin olağanüstülükler sergiledikleri, keramet gösterdikleri, bilmem insanları olağanüstülüklerle etki altına aldığı bir uygulama değil. Düz hayatın yaşanması ve bu hayatın insani takat çerçevesinde olması anlamındadır. Amener Resulü okurken ne diyoruz? Ya Rabbi takatimizin yetmeyeceği, Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bi. Takatimizin yetmeyeceği şeyleri bize yükleme diyoruz. Değil mi? Evet. Araf suresi yüz seksen sekizinci ayeti okumuş olduk. Peygamber bile olsa öyle her aklına estiğinde mucize gösteren bir tip değil peygamberler. Yani onlar olağanüstü durumun zuhur etmesini gerektirecek bir şey olmalı ki orada mucize sergilemiş olsunlar. Bu sebeple İslam çerçevesinde insanlara nasıl bakmalıyız? Din ilişkilerimiz çerçevesinde insanları nerelere koymalıyız? Bunu bu ayet-i kerimeden öğrenmiş olduk. Evet, her halimizde Allah ile olmanın insana her vakit sağlayacağı avantajlar var. Bu hal üzere yaşarsak sıkıntıları Allah bizden giderir. Meşakkatleri Allah bizden asan eder. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.